İçinde bir tanesi turşulu.
Nükleer atık gibi bir şey yapmışlar. Gerçekten ferah.
Bayağı ekşi. Yosun. Kızartılmış yosun. <laughs> Mürekkep akmış komple diline.
Dört.
Tadı çok güzel ya.
Bu çok iyi.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhabalar.
Bu sefer kalabalık geldim.
Adam çağırdı. Kardeşini alıp da geldi.
Amerika'dan geldi kendisi. Ee, bir süredir Amerika'da. Bundan sonra da Amerika'da olacak gibi gözüküyor. Ama biz şöyle bir şey yapmak istedik. Ee, biliyorsunuz biz mümkün olduğunca zamanımız, maddi durumumuz el verdiğince gezmeye çalışıyoruz. Onların arasında böyle bir şansımız oldu. Amerika'dan gelen atıştırmalıkları denemek istedik. Hazırda elimizde malzeme, pardon malzeme varken bunu kullanalım dedik. İşte madem ondan başlayalım.
Yani Pringles'ın e, yüzlerce çeşidi var diyebilirim yani. Aklınıza gelemeyecek şekilde. Biz özellikle Türkiye'de olup orada farklı e, yani tatları olan, tatlı versiyonları olan örnek veriyorum.
Tamam tamam. Biz kurguyu biz yapıyoruz. Keseceğiz nasıl olsa. Çok konuşuyor.
Vallahi çıkar giderim ha.
Yarısı yendi bunun. Ben...
Yarısı yendi gibi konuşmayalım, yarısını yedi.
Şimdi neyli bu? Bakalım.
Sokak mısırı diye geçiyor şeyi. Yani Meksika'da satılan ve sokakta satılan bizim mısırların üzerine farklı baharatlar konuluyor. Baharatlarla karışımı olmuş bir şey. Bizde yok bu ama tabii Amerika'da çok fazla Meksikalı ve göçmen olduğu için bizler gibi onlara uygun tatlar ve lezzetler geliyor.
Kaç veriyorsunuz onun üzerinden buna?
Tamam, yüz üzerinden olsun. Tamam, yüz üzerinden. seksen iki.
Ben ekşiyi ve sev baharatı sevdiğim için ben bir doksan bir veririm ya. doksan bir.
Çok verdi. Sıra bende. Sushi'ler içinde kullanılabileceği yazıyor ama kızartılmış yosun. Kızartılmış yosun.
Asya mutfağını seven bir ekibiz.
Bu arada inanılmaz ince, çok tuzlu. Yani şeye göre tuzlandırılmış diğer yediklerimize göre.
Pardon.
Ağza attığınız gibi eriyor zaten.
Hı hı. Cips gibi mi daha çok?
Evet, doksan.
Sushi yapılır mı bununla?
Bir, dok bir doksan da ben veririm bu arada.
Sushi, sushi bence yapılmaz. O yüzden doksan. Yani böyle atıştırmalık olarak belki ramenin içine tatlandırmak için güzel ama sushi yapamadığımız için doksan.
Tam böyle pirinçin arasına bir şey koyup üzerine sarıp hani böyle bir hani ekmek gibi düşünün, bunu böyle elde kullanmalık bir arkadaşa benziyor.
Olabilir. Tam yuvarlanmıyor böyle çıtır çıtır.
Evet.
Güzel. Sen de.
Değişik. Hadi ben seçeyim bir tane. Şu benim favorilerimden bir tanesi. Junior Mints.
Nedir o? Naneli çikolata gibi mi?
Naneli çikolata bu Junior'larda, küçüklerden.
Bu After Eight gibi galiba bizdeki.
Evet evet. Bir de kutuda biraz eridiği için yapışmış, pardon.
Hmm. After Eight'e çok benziyor. Ama After Eight'te böyle hafif yapışkan bir yapı var ya. O yok.
Şey, bunlar normalde patlamış mısırların içine konuluyor.
Şöyle.
Bu movie theater snacks'in arasına giriyor.
Hmm.
He, anladım.
Arkadan gelen bilgiye göre bu normalde patlamış mısırların içine koyularak böyle sinemalarda karıştırılarak yeniyormuş. Değişik bir tat katsın diye.
Burada şey e, videosu koysana. Ş, e, Arçelik mi Şota'nın mı ne Türkçeden Türkçe'ye çeviriyordu ya. <laughs> Onu koysana.
Hayır oğlum, kurguda kesersin Zeynep'in sesini diye şey yaptım.
Maç sonrası.
Bu arada bazı şeyleri ben de ilk defa deniyorum. Yani oraya Amerika'ya gidince her böyle marketi gezip her <laughs> dediğimizi alma fırsatımız olmadı. yüz üzerinden yetmiş beş veriyorum olarak.
Yani ben de yedi veririm, tadına veririm yani. yetmiş iyidir.
Zeynep de otuz verdi.
Zeynep otuzu.
Zeynep otuz veririm.
Çünkü şurada jelibon gibi bir şey var.
Yemediği halde otuz verdi. Bu mu?
Ha tamam.
Evet.
Bir saniye bakayım.
Onu merak ediyoruz.
Bu mu? Tamam, ona en son bakacağım.
<laughs>
<laughs> Kamera arkasından öyle. Lütfen.
Bu deneyeceğimiz tarçınlı.
Cinnamon Crunch Squares diye geçiyor. Küçük küçük kare şeklinde.
Ben tarçını sevmiyorum. O yüzden direkt üç puan düştü. Tabii sütle yemediğimiz için şu anda tadı böyle olmayacak.
Şöyle söyleyeyim. Yani Türkiye'deki, evet, Türkiye'dekilere kıyasla kesinlikle yani iki katı falan şeker var.
Çok şekerli. Ben tarçın sevmediğim için sadece tazeliğine veriyorum kırk.
Sen çok gömdün, ben yetmiş beş veririm buna ya.
Bu benim en çok dizilerde, filmlerde gördüğüm.
Bunu yediğin zaman gerçekten meyve yiyormuşsun gibi oluyor. Genel bir ağır limon şeyi var. Sanki böyle limon suyu gezdirle, gezdirmişler mi gibi.
Vallahi hepsinin şeyini bilmiyorum ama farklı tadı geliyor. Ama dün sütle denediğimizde ben şeyi fark ettim.
Limon baskın.
Limon baskın. Limon tadı geliyor yani.
Aynen.
O yüzden
Ama diğer arkadaşa kıyasla ben de bunu tercih ediyorum açıkçası yani.
yani diğerine kıyasla bence de bu ama yine altmış yani.
Ağzın tadı olmadığı için ben buna seksen veriyorum kendime. Hatta seksen beş. Evet, bunu açalım. Bu da Fruit Roll-Ups diye bir şey. Üzerlerinde desen var aslında, dövme. Yani dilinize böyle yapıştırıyorsunuz, dövme izi kalıyor. Yani şöyle gösterelim.
Hiçbir fikrim yok ne olduğu konusunda.
Ne var seninkinde?
İkimizinki de aynı aroma. Ben şöyle göstereyim.
Valla bakacağım şimdi. E, tam çözemedim. Mikrofonlu böyle, yani daha böyle müzik.
Şöyle açman gerekiyor abi. Biraz yapışmış bu arkadaş.
Tam açtım zaten. E, ben de öyle açtım zaten.
İşte o yüzden. Şunun buraya yapışması gerekiyor abi. İşte yaşlanınca böyle zor zor.
Benim açmamla alakalı bir sorun yokmuş. Yanlış paketlenmiş.
Mesela şöyle, şu dildeki dövme dediğimiz şeyler de şu mesela, buradaki konu, kon şeklindeki şey dilinize yapışacak. Şöyle yeniyor. Böyle dilinize kalıyor aslında.
Bakayım. Ya <laughs> yalan ya.
Ben yedim şimdi.
Bir mürekkep akmış komple diline.
Dur.
Amerika'dan o kadar para verip getirdiniz, bir işe yaramıyor. Ya oğlum hikaye valla.
Bu.
Aa, elime çıktı biraz.
Böyle yeniyor.
Çok güzel kokuyor.
Şöyle arkadaşlar.
Kokusu güzel, tadı güzel. Ama vaat ettiği şeyi tam olarak yaptığını düşünmüyorum. Ama tadı güzel. Benden seksen olur ya.
Köfte gibi, evet evet.
Tadı Tofita.
Tam olarak erimiş pestil gibi. Evet abi, sen seç.
Benze-, benzerinden devam edeceğim. Kategori olarak benzeri. İçinden böyle paketler çıkıyor.
Göreceksiniz şimdi. Birbirine yapışmasın diye böyle kağıda sarılmış bir şekilde, rulo yapılmış bir şey.
Böyle bir rulo halinde.
Yani şöyle.
Şekerli bir versiyonu Bim'de mi A yüz bir'de mi ne vardı?
Ya küçük marketlerde de var.
Marketlerde var değil mi?
Güzel. Bence bu daha güzel diğerine göre. İlkine kaç puan verirsin, buna kaç puan verirsin?
On, ona sekiz verdim galiba çünkü tadı güzel. Ama bekleneni aynen seksen.
seksen.
Buna da seksen beş veririm ya.
Şöyle, ilkini yemesi çok zahmetli olduğu için ben ilkine altmış veriyorum.
Bu bir şey vaat etmiyor çünkü. Zaten zahmetli olduğu için seksen.
Yemesi zahmetli olduğu için. Tadı güzel ama şey, ben bunun tadını şeyi daha çok sevdim.
Evet. Tadı, tadı güzel.
Yemesi daha kolay. O yüzden ben bu arkadaşa yetmiş beş veriyorum.
Hı hı. Şuraya kadarki kısımda. Mesela benim denediğim ürünler Türkiye'dekilere kıyasla bir tık daha böyle yoğun, kaliteli geldi bana.
Bizim Türkiye'de genel olarak satın aldığımız şeylere göre kaliteli. Ama benzer kalitede Türkiye'de de ürünler var.
Şöyle, hani Amerika'daki şeyin buradaki bize kıyasla en büyük farkını söyleyeyim. Daha şekerli ve daha yağlı. İlk fark ettiğiniz şey daha yoğun şeker olması, daha çok yağ olması. Yani o kadar yağ şekeri bana da katsa benim de tadım güzel olur diye tahmin ediyorum.
Emin değilim.
Bilemeyeceğiz. Devam edelim. Valla ben şöyle karışık paketlere şey yapmak istiyorum. Bayram şekerleri. İçinde yani jumbo paket diye geçiyor. Bu şöyle e, bunlardan çok fazla var. Özellikle işte çocuklara e, şeker almaya geldiklerinde işte Cadılar Bayramı'nda bundan böyle bir kovaya döküyorsun, yiyorsun. Bunlar evde vardı. <laughs> Bir önceki Cadılar Bayramı'ndan kalma. Ben onu böyle sürekli ala ala tane tane bitirdik.
Benim yediğim Twix.
Birçok şeyden var.
Buradaki Twix de aynı. Hani şey var ya. Aynı tat yok.
İki tane.
Kolaya gidip dışarıda içince farklı. Bu aynı.
Aynı. İşte Snickers mesela. Snickers birebir aynı. Bizde olmayan işte üç silahşörler, Three Musketeers diye şey var. Üzerinde farklı farklı şeyler yazıyor işte. Mesela You're awesome yazıyor bunda. Çok harikasın, mükemmelsin. Teşekkürler yazıyor bunda. Gibi gibi böyle komik paketler yapmışlar.
Benim puanım bu genel olarak sete yedi. Yani çok ekstra bir şey yok yani.
Ben çok seviyorum. Bir poşetin yarısını kendim yedim. O yüzden benim puanım dokuz. Yani doksan kanka.
Ben tat değiştirmek istiyorum.
Böyle tuzlu bir şeyler seçecek.
Evet. Bunu seçtim ya. Bundan devam edeyim. yüzde yüz gerçek peynir varmış içinde.
Ben bunu tatlı zannediyordum. Ben de ilk defa yedim. Tuzluymuş.
Ya böyle çok ekstra bir tadı yok ama yenir yani. Bazı şeyler var ya böyle sosundan dolayı falan. yetmiş beş ben o kadar şey yapmadım ekstra.
Arada yerim. Ben de katılıyorum. Bunda bir anlaşalım. yetmiş beş olsun. Abime katıldım.
yetmiş beş.
Ben bunları çok seviyorum. Oreo'dan devam edeceğim. Bilmiyorum bunun burada aynısı var mı?
Tiramisu'lu.
Bu ince. Yani Oreo'nun ince serisi benim çok hoşuma gitti. Özellikle hani böyle çok yoğun şekeri sevmeyip de hani kahvenin çayın yanında güzel güzel yemek isteyenler için. Bir de şöyle bir şey var. Mesela şöyle açıyorsun.
<laughs> Islak mendil gibi açılıyor.
Tabii tabii. Şimdi bunu açıyorsun.
<laughs>
İşin bittiğinde kapatıyorsun. Esprisi bu aslında. Ben şöyle alayım. Şöyle iki tane çıkartacağım. İki tane esas, yani şöyle söyleyeyim. İnceliği vesairesi, detayı.
Oo iyiymiş. <laughs>
Öyle Zeynep yemediği için o şeker diyetinde.
Aman tanrım.
Tadı çok güzel. Evet, herkes bayıldı. Reji falan yıkılıyor şu an arkada. Şimdi bunun esprisi şu, ince olduğu için mesela atıyorum normalinden üç tane dört tane yiyorsun, bayıyor. Ama bundan hakikaten böyle on tane yedirtiyor insana. Ben onu gördüm şahsen.
Adam satışçı.
Ruhuma yansımış.
Çok güzel ama. Tadı çok güzel ya.
Bu çok iyi.
doksan veririm ben buraya.
Ben doksan beşe yazdım. Tiramisu'ya beş puan verdim. doksan normalde.
Tiramisu tadı gerçekten tiramisu.
Evet.
Niye on, on değil yüz değil? Çok hafif bir boğazı yakıyor ya o şeker miktarının fazla olması. O.
Al abiciğim. Ondan sonra kadrajdan su verelim.
Sıradaki isim Sour Punch.
Sour Punch.
Bunun şöyle bir özelliği var. Rulet direkt. <laughs> Pickle rulet dediği yani içinde bir tanesi turşulu. Jelibon değil mi bunlar?
Gibi. Bayağı e, ekşili.
Hepsinin tipi birbiriyle aynı. Seç bakalım.
Turşulu denk gelmesin.
Ben tek tek şey yapayım şöyle.
Vallahi ben de ilk defa yiyorum.
<laughs> Bir de bir bulsam ya turşuyu. Yani karpuz var, elma, limon, bir de turşu var.
Yani elma var.
Bence bu turşu ya. Yok değil, tatlı kokuyor.
Valla bunu, bunu ben beğenmedim. Tatlı turşu yiyormuş gibi hissettim ben kendimi.
Verseydin yarısını bakardım ben de.
Vallahi. Bence bunun turşuların içerisine başka bir şey katılmış olabilir. Bilmiyorum. Bilen yorumlara yazsın hemen. Yani ilk YouTube videomda da böyle konuşmak için hazırlandım geldim.
otuz. otuz.
Çok verdin. Bu sefer ben daha da gömeceğim. Ben on beş veriyorum. Bunu değişik bir şey. Bu kettle corn. İşte Lay's'in fırında mantığına biraz benziyor. Yağ konup sonra fırında yapılıyor. Bu arkadaş tatlı. Ya bu bildiğimiz patlamış mısır ama bu şekilde.
Patlamış mısırın.
Doritos'a benziyor.
Tamam, hatırladım ya. Bu şey kombi gibi bir şey vardı böyle.
Aa evet evet. Benim yetmiş üzerinden puanım.
Ee, altmış beş. Ee, bu benim hassas noktam. İlk Malezya'da yedik galiba. Karamelli patlamış mısır. Aa, galiba en yakını bu ya. Tadı çok güzel ama aradığım lezzet değil.
Bu yer fıstığı tadı baskın. Abim tamamen düz karamel seviyordu.
Aa. Kıtır kıtır. Yani üzerinde böyle bir o kıtırlığı var. Benim dediğim bayağı yumuşak. O evde yapılmış karameli üstüne dökmüşler gibiydi. doksan. Tadı güzel olduğu için.
Aa doksanı ben de verdim ya. Ben Snickers'a gideceğim ya. Değişik bu. İki tane var içerisinde.
Bir tane değil, daha fazla var. Dört tane falan var ya.
Aa çok iyiymiş. Ve kardeş payı yapalım. Brownie'li. Snickers'ın içindeki şeyden farkı o. Ama tadını çok değiştirmiş.
Dokusu geliyor sadece brownie'nin ya. Tadı gelmiyor. Snickers'ı sevdiğim için Snickers hatırına seksen.
doksan. Net. Siz de yorumlarda puanlayın lütfen.
<laughs> Ya biz bunu konuk aldık ama biz biliyorsunuz yorum yorum bilenmiyoruz lütfen Allah aşkına.
Sıkıntı yok. Benim bu ilk ve son videom olabilir zaten arkadaşlar.
<laughs> Nasıl kes, keseceğiz?
O yüzden isteyen yorum atar, isteyen şey yapar. Evet.
Sıra bende. Skittles.
Skittles içeriği şey aslında arkadaşlar, M and M's gibi, Bonibon gibi ama içi jelibon. Sakız şeklinde. Ee, biz nereden alıyorduk hatırlamıyorum ama Migros'tan alıyorduk galiba. Benim çok hoşuma gidiyor. Amerika'da yemedim bu arada ben bunu. Türkiye'de severek aldığım bir şekerlemeydi diyeyim.
Sevdiğimiz bir abimiz.
Aynen. Bonibon gibi. Bu da aslında M and M's'le neredeyse aynı şekilleri falan.
Valla benim burada çok tükettiğim bir şey değil bu. İster misin?
Tipi M and M's'le, M and M's'le aynı. İçi jelibon.
Ha, hatırladım ya. Tamam. Tükettiğim bir şey değil. Özellikle tükettiğim bir şey değil ama
Hmm. Ben söyleyeyim hemen. Türkiye'deki ile Amerika'dakinin en büyük farkı Amerika'dakinin tadı ve lezzeti çok daha iyi. Ben açık ara söyleyeyim. Ben seviyorum çünkü bunu yemeyi.
bilmiyorum bu marka mıydı yediğim ama bu kadar yoğun değildi tadı ya. Güzel.
Bunları böyle film izlerken Johnny alıyor. Lüp lüp lüp. Sonra çıkıyor yüz elli kilo.
Bizde tabii patlamış mısır kola sinema biletinin iki katı olduğu için.
<laughs>
Bunu yapabilir miyiz?
Ee, aslında orijinali bunun Tayvan'da başlamış. Kahve içi şeyli, bonibon gibi patlayan böyle. Dibinde e, onu çekiyorsunuz.
Tapioka'dan yapılmış. Bunlar bonibon gibi değil.
Aşkım.
Patlayan da tapiokadan yapılmış.
Tamam tamam oraları koymayacağım zaten.
Ya D N A'nın modüllerini anlatmıyoruz ki.
<laughs>
Hayatım en azından doğruyu anla.
Tamam. Şimdi
Chip Ahoy güzeldir bu arada. Elindeyken istersen onu da güzel.
ben şu arkadaşı merak ediyorum. Cookie.
O öyle değil.
Ha, tamam tamam tamam.
Abim bizimki birazcık amele olduğu için işte yani şey yapmıyor. Yurt dışı da gördü. Benden çok ülke gezmişliği var ama dayı yardımcı olayım mı? Yolda gelirken birazcık kırılmış tabii ister istemez.
Şöyle. Aynı mantık ya. Oreo'nun kutusu markası aynı mı bunların?
Ee,
Oreo'nun şeyle şirketle.
onu bilmiyorum. O Chip Ahoy diye geçiyor. Bu bayağı böyle hani e, en bilindik şey yani. Bizdeki Biskrem tutku neyse orada da o
Şuraya şimdi ben sen getirdiğin zaman şey bekliyorum yani. İşte Amerikan lezzetleri falan, işte atıştırmalıkları falan deyince hani bizim de böyle çok ulaşamadığımız şeyler.
fark var mı? Hı hı. Gümrük var yani. Gümrükten her şeyi getiremiyoruz. Çok güzel kendi e, doğasına has şeyler var tabii getiremediğimiz.
Aynısı bizde var ya. Sırf aynısı bizde olduğu için beş. Hatta bizdeki daha taze. Bu biraz bayat gibi geldi bana.
elli biraz sert oldu. Ben yetmiş beş diyeyim.
Vallahi bizdeki daha güzel.
Yani evet, katılıyorum. Yine bir <clears throat> e, bir poşet yine bu e, Halloween için, yani Cadılar Bayramı için yapılan poşetler. Bunlar çoğu zaman bulabiliyorsunuz. M and M'sin Fun Size diye e, olan bir versiyonu. Farklı farklı tatların, lezzetlerin bir araya geldi. Şimdi bunlarda ne var? Kırmızı olan e, peanut butter'lı, yani fıstık ezmeli olanı. Siyah orijinal çikolatalı olanı.
Çok kötü kokuyor ya.
E, olabilir. Ona, onunla ilgili bir yorum yapamayacağım.
Şu siyah olan
Siyah orijinal çikolatalı olan. Bu fıstık ezmesi var içerisinde.
olan.
Sarı da direkt fıstıklı. Yani büyük draje şeklinde olanlardan. Ya da bilen bilir, bilmeyen de illaki görüp duymuştur. Ya da bilen bilir, bilmeyen de illaki görüp duymuştur. Sen seç birini abi, senin olsun.
Şunu kırmızıya açıyorum ben.
Yani peanut butter'lı olanı seçtin sen.
Kırmızı severim.
Şimdi şöyle, biz e, New York'ta bunun, yani New York böyle Times Square'da bunun şeyine gittik. Ana mağazasına gittik. Yani iki üç katlı full, üzerinde görmüş olduğunuz drajenin benim boyumda ki ben bir seksen bir seksen beşim, böyle kocaman mankenleri var, fotoğraf çektiriyorsun falan. Orada böyle çeşmeler var, basıyorsun hatta hani oradan dolduruyorsun böyle kendi kabını, kiloyla alıyorsun. Yani çok değişik bir versiyonu. Gidince benim için çok farklı bir deneyimdi. Evet evet.
Tadı çok güzel. Yani M and M'si anlatmaya gerek yok. Zaten biliyorsunuzdur. Ee, ben kalitesini sevdiğim için bir doksanı var yani.
Benim de favorim ya. M and M's doksan.
Ama ben bu kırmızısından yedim mi emin değilim ya.
Şimdi şöyle başka şeyler de var.
Güzelmiş.
Flavor'lar da var ama bizim getiremediğimiz. Bu aldığımız poşette üç tane işte orijinali, fıstıklısı ve fıstık ezmeli olanı.
Şimdi maksimum kaloride son nokta.
Aslında Oreo'lu çikolata. Milkiniz ile Oreo'nun birleşmiş hali diyebiliriz aslında buna. Onun bir tanesini paylaşalım istersen abi. Ben de.
Bir tanesi bile çok. Bir tanesini üçe bölmüşler zaten aslında.
Evet şöyle. Evet şöyle işte arkadaşlar içerisinde şey var. Oreo gibi.
Bol dolgulu sıkınca <laughs> çıkmıyor tabii de. Kokusu fena değil.
Nasıl okunuyor bilmiyorum. Kosher galiba bunun okunuş şekli. Tam bilmiyorum. Cookies and cream diye geçiyor. Çok yağlı. Yani bana
Kuşe. Sanki Fransız markasıymış gibi.
Alman.
Alman mı?
Alman şurada bak. Okunmasını bilen altına ses kaydı atsın falan. Bilmiyorum nasıl okunduğunu. Aldi'den aldık. Aldi işte dediğim gibi e, bir Alman marketi. Çok güzel aslında, şey gibi düşünebilirsiniz. Bizim A yüz birin, BİM'in büyüğü. Böyle değişik tatları da. Yani bunu her market değil, sadece Aldi'lerde bulabiliyorsunuz. Evet, yani ihraç edilen şeyler olduğu için. Ve geldik grand finale.
Nice.
Zeynep'in <laughs> bize tavsiye ettiği, benim de ilk defa yiyeceğim bir şey. Çok ekşi bir şey bizi bekliyor şu an arkadaşlar.
Valla bizi şöyle gaza getirdiler. Dünyanın en ekşi işte şeyi e, ne o? Jelibon mu diyeyim, şeker mi diyeyim? Ne var içinde onu da bilmiyorum.
Vallahi ben de ilk defa yiyeceğim. O yüzden ben de heyecanlıyım senin kadar abi. Farklı ne varmış burada?
Benim elmalıymış elimdeki.
Ya dilimizi falan boyamasın bizim ya. Ha, şeker. Şu şekilde.
Hmm.
Ekşi. Bayağı ekşi.
Ya şimdi biz acıyla, ekşiyle büyümüş insanlara koymuyor şimdi yani bunlar da.
Yok şöyle ya. Biraz önce tatlı.
Güzel. Bayağı ekşi.
Bak geçti.
Bende daha geçmedi. Şimdi bizim gözyaşıydı yanlış hatırlamıyorsam sakızın adı.
Hı hı.
Gözyaşını düşünün. O gözyaşını sulu göz.
Sulu göz, sulu göz.
Aha, evet evet.
Hı. Onun ekşisi var.
Gözyaşını.
Limon tozu vardı galiba.
Aynen, bu da limon tozu. Büyük ihtimalle. Bayağı ekşi bu arada. Yok, ağzım yüzüm yamuldu. Bunun kadar toleransım yokmuş. O sakızın ekşiliği yani bir kere yersin böyle bir beş saniye sürer ya. Bu hep sürüyor. Hiç bitmiyor.
Yok ya, geçti şu anda. Vallahi geçti.
Abi senin koronadan sonra tat alma duyun gitmiş. Ben bayağı
Bak gidecek birazdan.
bir dakika oldu hala ağzım yüzüm ekşidi benim.
İçinde şöyle bir etrafında var. Bir de ikiye kapatmışlar gibi düşünün şekeri. Ee, nasıl diyeyim? O sulandıkça oradan da ekşi geliyor ama nasıl anlatayım ya? Hamurunun içine karıştırılmış bir ekşisi yok yani.
Ekşi ya. Bayağı ekşi bu ya.
Şu an tam
Zaten üzerinde şey yazıyor. Toxic waste falan yazıyor. Yani bu bildiğin nükleer atık gibi bir şey yapmışlar. Gerçekten fena. Seven yesin ama ben benlik değil. Benlik değil arkadaşlar.
altı, altmış.
Şimdi birazcık emcükledim şeyleri. Ekşisini biraz tatlı kısmı geldi ama ben değişikliğine altmış veriyorum ya. Herhalde ben Oreo derim ya. Oreo Thins. Senin dediğin, seninki Amerika şey bile değil.
Evet. Kesinlikle bu Amerikan değil. Ya buna da doksan vermemin tek sebebi sushi yapılamıyor olması ama tadı inanılmaz.
O da çok güzel bu arada.
Ben Asya şeylerini seviyorum ya.
Ee, ben şeyi de beğendim.
<laughs> Ekşisi geldi.
Böyle ara ara bir vuruyor ve dalga gibi. Bunu özellikle sona sakladım. Keşke en başta yeseydik ki sürekli böyle ağzımız yüzümüzü yamulsaydı. Komik olurdu. Evet. Şimdi Zeynep beni düzeltti sağ olsun. Tam benim zannettiğim gibi değilmiş. İşte içindeki neydi hayatım? Ee, tam patlayanlardan değil de. İçinde hazır şey çıkıyor. Kiti var. üç bardak çıkıyor.
Yani üç bardaklık.
Bu arkadaş içindeki işte süt tozu vesairesi, yani e, süt çayı e, tozu var bunda. Bu dibinde görmüş olduğunuz siyah şey, işte bobayı bilenler zaten bilir. Şöyle jelibon şeklinde bir şey aslında. Bu pipetle hüptürürken ağzınıza geliyor. Farklı bir tat veriyor. Babası gelmedi, nasıl yapmış.
<laughs> Şekeri çıkarmadı.
Evet, ağzımda hala benim.
Ben çıkardım.
Ben bunu çektim çektim boba gelmiyor bu arada. Tıkandım bilmiyorum da.
Evet, tıkanmış. Onu nasıl tıkadın ya?
Ben tıkamadım oğlum. Açıldı mı?
<laughs> Fırlayacak içinden. Şeyin tadı çok güzel. Ee, içecek olarak çok güzel de.
Tabii tabii içecek olan çok güzel.
Şöyle yapayım.
Sütlü çay.
Şu bir tane. Yani.
Güzel bir şey yapmaya çalışayım.
Boba bu değil mi yani? Bubble.
Ama şimdi bunlar Boba Store'larda aldığın gibi güzel kaliteli olmayacak.
Hı.
Çünkü sen bir kitten yapıyorsun.
Kesinlikle değil.
Değil yani.
Kesinlikle orijinal gidip Boba Store'dan aldığında alakası yok.
İçecek fena değil. Bubble'lar o kadar da
Yok, ben de beğenmedim. Çok heves edip aldık biz bunu. Seviyoruz çünkü. Ee,
yani sütüne içeceğe dört veririm, kırk veririm, kırk beş veririm hatta ama bir ona da emek harcamışlar ondan yani.
taneleri ben de verdim. Ben de çok farklı bir şey söyleyemeyeceğim. Çayı tadı lezzeti güzel ama e, bobası çok kötü. O bubble'lar.
Mikrodalgada yapıyorsunuz ya da işte suyun içinde be, be, benmari yapar gibi sıcak suyun içine koyup ısıtıyorsunuz.
Hot pot gibi böyle. Haşlama gibi yani şey gibi.
Haşlama gibi aynen o şekilde yapıyorsunuz. Böyle soğuk içtik ama eh, içecek idare eder.
Ben de beğenmedim.
Genel olarak Amerikan atıştırmalıkları bana Asya'daki şeyi vermedi, lezzeti vermedi, onu söyleyeyim. Ama içlerinde gerçekten taze ve yoğun şey olanlar var. Ben gidip yosun seçtim. Benim favorim o yüzden. Ben de sınıfta kaldılar yani.
İşte Batı'nın güzel yanlarını alacaksınız. İçlerinde gerçekten güzelleri var.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet.